Hangisi? Dört, beş, altı, yedi. Tamam. Şunu tek kaldı. İki tane. Aynı şekli arkadaşlar. Aynı şekliyi buna birleştiriyoruz.
Evet. Ama bir tane daha kaldı birleştirmediğin anneciğim.
Hangi? Bunu birleştirdim. Hangisini?
Dikkatli bak, sen görebilirsin.
Bakayım. Evet.
<laughs> Buldun.
Ama bu, bunun başkası nerede?
Bul bakalım, bulursun sen. Ben sana çok güveniyorum.
Bu mu?
Say bakalım.
Bir, iki, üç. Bir, iki, üç.
Bravo.
Bu mu?
Ama bir, iki, üç, bir, iki, üç. Evet, doğru saydın. İkisi de üçse birleştireceğiz.
Bunu mu?
Hayır adacığım.
Bunu mu?
Hadi biliyorsun, neden öyle yapıyorsun?
Bunu mu?
Evet, iki tane üç var. Hangisi? Yap bakalım bir daha.
Dört. Dört. Tamam, bunlar aynıymış.
<laughs> Yolu uzattım. Bravo.